Evet, herkese tekrar merhabalar. Bugünkü sorumuz yazılı bir soru. Türkiye'den TÜBİTAK Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş bu soru. Şöyle yan tarafa notumuzu alırsak. TÜBİTAK Matematik Olimpiyatları ortaokul öğrencilerine verilen olimpiyatta sorulmuş. Sorumuzu bir okuyalım. Diyorlar ki bir su deposu çatladığı günden itibaren her K bire eşit veya büyük olmak üzere için K'ninci gün içindeki suyun K artı birde birini sızdırıyor. yirmi yedinci günün sonunda depoda altmış litre su bulunuyorsa on beşinci günün sonunda depoda kaç litre su vardır? Soru bu. <clears throat> Evet, isterseniz burada e, videoyu durdurabilirsiniz. Şimdi buna benzer e, bir iki soru daha önce çözmüştük. E, mantık e, burada da aynı şekilde işliyor. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz bunu. E, sordukları soru on beşinci günün sonunda e, depodaki su miktarı, yani on altıncı günün başlangıcı diye düşünelim biz onu. Şimdi on altıncı günün başındayız. on beşinci günün sonu, on altıncı günün başlangıcı. Diyelim ki on altıncı günün başlangıcında deponun içerisinde X kadar su var. on altıncı günün sonunda ne kadar su olacak? Şimdi bu on altıncı günde biliyoruz ki bu suyun K artı birde biri, yani bir bölü şöyle dersek bir bölü on yedisi K artı birde biri on altıncı gün. Dolayısıyla bir bölü on yedisi sızacak. Dolayısıyla on altıncı günün sonunda depoda ne kadar su kalacak? on altıncı günün sonundaki su miktarı budur. Bu tabii ki on yedinci günün başındaki su miktarı. Yazalım şuraya.
on yedinci günde ne kadar sızacak? Bu su miktarının bir bölü k artı biri, yani bir bölü on sekizi sızacak. on yedi artı bir, bir bölü on sekiz. on sekizi sızacak, bir bölü on sekizi. on yedinci günün sonunda ne kadar su olacak depoda? Başlangıçta bu kadar su vardı ve bu suyun bir bölü on sekizi sızdı. on yedinci günün sonundaki su miktarı. Bu böyle gördüğünüz gibi gider. Nereye kadar gider? yirmi, gelelim yirmi yedinci günün yirmi yedinci günün başlangıcına. Su miktarı, şurada su kadar su miktarı. yirmi yedinci günde ne kadar sızacak? bir bölü yirmi sekizi sızacak. yirmi yedi artı bir. Dolayısıyla yirmi yedinci günün sonunda şu miktar neyse çarpı yirmi yedi bölü yirmi sekizi kadar su kalacak. Şimdi dolayısıyla buradan buraya kadar nasıl yazabilirsiniz bunu? Şu x'i baş, başa alalım. on altı üzeri on yedi çarpı on yedi üzeri on sekiz çarpı on sekiz üzeri on dokuz. Bu böyle nereye kadar gidiyor? yirmi yedi üzeri yirmi sekiz. Bu ne eşittir? yirmi yedinci günün sonunda ki su miktarına eşittir. O da altmış. Evet, denklemini, denkleminizi yazdınız. Şimdi gördüğünüz gibi burada çok büyük sadeleştirmeler var. Bunlar hep böyle sadeleşe sadeleşe gider sonuna kadar. yirmi yedi şurada sadeleşiyor. En sonunda ne kalıyor elinizde? X çarpı on altı bölü yirmi sekiz eşittir altmış kalır. İse x burada nedir? yirmi sekiz çarpı altmış bölü on altıdır. Sadeleştirelim. dört, on beş, dört, yedi. O da eşittir yüz beş.
on beşinci günün sonunda, yani on altıncı günün başlangıcında depoda yüz beş e, litre su olmalıdır. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı. Evet. Başka yapılacak bir şey yok burada. Bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.